Bitlo kripto para platformu sunar.
Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, çok uzun süredir konuşuyorduk. E, gri listeden çıkacak mıyız, ne zaman çıkacağız diye. E, Mehmet Şimşek başardık mesajını paylaştı. Arkasından gri listeden çıktığımız anlaşıldı ama e, galiba hepimizin cebini çok, çok daha fazla ilgilendiren bir konu var. O da elektrik tarifesine yüzde otuz sekize varan oranda zam yapıldı. Yeni tarifede bir Temmuz'da yürürlüğe girecek. Bunun dışında bir sürü açıklamalar var, bir sürü gelişmeler var. Hepsini konuşacağız. Murat Bey'le karşımıza başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili Ebru.
Evet, gri listeyi konuşacağız ama yani o elektrik tarifesine gelen yüzde otuz sekizlik zam hepimizin cebini daha fazla ilgilendiriyor. Emekliye, asgari ücretliye öyle zam verilmiyor ama maşallah elektrik tarifesi yüzde otuz sekiz zamlandı. Ne dersiniz?
Ebru, diyeceğim şeylerin tamamını burada söylemeyeyim. Kanalı kapattırmayalım.
Evet.
Bu kadar uğraştık ondan sonra.
Değil mi? Üç yıldır.
Bir de tabii Silivri şimdi çok sıcaktır.
Doğru, haklı.
Ya Allah aşkına arkadaşlar, maaşlara zam yapılırsa, asgari ücrete zam yapılırsa enflasyon olur diyorlar. Sonra elektriğe zam yapıyorlar. Ya bu yani insan aklıyla dalga geçiyorlar. Hani sinirlenmeyeyim diyorum. Ben genellikle sakin bir insanımdır ama yani en kızdığım şey aklımla dalga geçilmesidir. Ya şunu açık açık söyleyin kardeşim, biz e, patronlara çok para kazandıracağız. Milyonerlerden alıp milyoner, e, milyonlardan alıp milyonerlere vereceğiz. Hiç kendinizi zorlamayın, üzmeyin desinler. Biz de bilelim başımıza ne geldiğini. Yani mış gibi yapmasınlar. Şimdi asgari ücrete zam yapmazken elektriğe bu yaptıkları zam enflasyonu arttırmayacak, değil mi? Bir de öyle şeytani plan yapıyorlar ki tam bir Temmuz'a denk getiriyorlar ki emekliye de memura da hak ettikleri zammı yapmasınlar. Vallahi ben e, sendika yöneticisi olsam bir Temmuz itibariyle bütün Türkiye'de işleri durdururum. Tamam, bütün işçileri organize ederim. İşi ağırdan alacaksın. Yani devlet yapmıyorsa patronlar ya çözün şu işi de işçiler çalışsın demek zorunda kalacak. Yani üretimden gelen gücünü emekçiler kullanmazsa e, daha ezilmeye devam ederler. altı ay var. Yani çocuğuna yumurta alamazsın arkadaş, bak söyleyeyim buradan. Tamam mı? Ee, yani vergiler, zamlar, e, maaş zammı yapmaya, eski Türkiye'de de tamam enflasyon vardı ama iktidarlar böyle insafsız değildi. Hiç değilse onlar da üç ayda bir, dört ayda bir, altı ayda bir zam yapar ve tabii enflasyon da doğru ölçerler. Yani adamlar doğru ölçmüyorlar enflasyonu, sonra doğru ölçmedikleri enflasyon kadar bile zam yapmıyorlar. Yani, yani akıl tutulması, diyecek bir şey bulamıyorum Ebru.
Evet, haklısınız.
Peki o zaman e, gelelim mi gri listeye? Mehmet Şimşek X hesabından paylaştı, başardık diye mesaj attı. Arkasından da işte Türkiye'nin gri listeden çıktığı duyuruldu. Ne diyeceksiniz, bir etkisi olacak mıdır? Yani ya da nasıl bir etkisi olacaktır gri listeden çıkmamız?
Yani e, yatırımcı çekme açısından bir etkisi olmayacaktır ama şimdi Türkiye'den gelen her para gri listeye dahil bir ülkeden geldiği için büyük sorunlara yol açıyordu. E, bu, burada bir rahatlama olacaktır. E, tabii e, başardık diyor Mehmet Şimşek de. Ya kardeş, gri listeye kim soktu? Ben sokmadım. C H P sokmadı herhalde. İYİ Parti'nin de soktuğunu sanmıyorum. Kim soktu bu ülkeyi gri listeye? E, üç beş kuruş para gelecek diye milletin uyuşturucu kaçakçısını, kara para sahibini, onu bunu memleket etti. Kim doldurdu? Kimin bu ülkede uyuşturucu kaçakçılarıyla, bilmem ne baronlarıyla foto- fotoğrafları var? Şimdi bak, burada hakkını teslim edeyim. Ali Yerlikaya gerçekten düzgün bir iş yapıyor. Ee, yani adam yakalamakla bitiremiyor. Öyle diyeyim. Yani demek ki ülkeye ne kadar e, kara paracı dolmuş ki, mafya, it, uğursuz, terörist dolmuş ki, yani her gün bir operasyon, on tane çeke, çete çökertildi, beş tane adam yakalandı, yüz kişi derdest edildi. Yani bu, bu dehşet bir şey.
Yani. Peki o zaman e, gelelim Merkez Bankası hem piyasa katılımcıları anketini yayınladı. Onu da konuşacağız ama e, onun öncesinde e, başka bir adım daha attılar. Bu ne anlama geliyor onu anlatmanızı isteyeceğim size. E, Merkez Bankası bankalara T L cinsi finansman sağlamak için gerçekleştirdiği işlemlerin limitlerini e, aşağıya çekti ve son iki ayda on puan gerileyen mevduat faizlerini de e, yükseltecek bir adım attı diye yorumlanıyor. Siz nasıl anlatırsınız bize bunu?
Ya, e, Merkez Bankası e, likiditeyi kısarak piyasadaki e, parayı toplamaya ve faizleri yükseltmeye çalışıyor. Mevduat faizleri düşmüştü. Yani para mevduata gitsin, tüketime gitmesin diyor. Ama orada da bir yanlış hesapları var. Şimdi diyelim ki para mevduata gitti. altı aylık yüzde elli ile yatırıldı. E, altı ay sonra, yani yıllık yüzde elli ile yatırıldıysa altı ay sonra bu para yüzde yirmi beş fazlasıyla piyasaya çıkacak. Yani bunlar enflasyonla mücadeleyi gerçekten de bilmiyorlar Ebru. Yanlış yöntem uyguluyorlar ve bu yüzden de halk boş yere eziyet çekiyor. Ya şunu açık ve net olarak söyleyeyim. Yani enflasyonla mücadele E, devlet harcamaları ile ilgili bir şeydir. Halkın harcamalarıyla ilgili değildir. Çünkü enflasyon parasal bir şeydir. Paranın e, değer kaybı ile ilgilidir. Onun da en büyük sebebi e, piyasaya çıkan para miktarının artmasıdır. E, bunu ayarlamak için <clears throat> devletin para basmayı kesmesi lazım. Piyasaya para sürmeyi kesmesi lazım ama onun için de masraflarını düşürmesi lazım. Yani hep dediğim gibi işte bir sürü askeri, siyasi, dini, e, e, şeyle ilgili, eğitimle ilgili yurt dışı operasyonlar var. dokuz milyon Suriyeli'ye bakıyoruz. Yap işlet devlet projeleri var. İsraf, şatafat, e, zebil. Bunlara para yetiştirmeye çalışan bir devlet ne para basmayı bırakabilir ne de enflasyon düşürebilir.
Evet. Peki o zaman gelelim e, yıl sonu enflasyon beklentisine, Merkez Bankası'nın yaptığı piyasa katılımcıları anketine. E, on iki ay sonrası yıllık enflasyon beklentileri piyasa katılımcıları için bir nokta dört puan azalarak yüzde otuz bir nokta sekiz seviyesine, hane halkı için dört nokta altı puan azalmış, o da yetmiş bir nokta beş olmuş. E, reel sektör için de sıfır nokta iki puan artmış, o da elli altı nokta iki seviyesine yükselmiş.
Ya bu e, Merkez Bankası anketörlerinin hangi verisi tutmuş veya Merkez Bankası'nın kendi öngörülerinin hangisi tutmuş Ebru? Yani bunlar e, e, tutmayan bir sürü şey paylaşıp halkı manipüle ediyorlar, halkı kandırıyorlar, yanlış yöne yönlendiriyorlar.
Görmedim.
E, yani iktisat bilen biri e, önümüzdeki dönemde enflasyon öyle yüzde otuzlara düşmesinin falan mümkün olmadığını bilir. Bir kere enflasyon şu anda yüzde yetmiş beşti. Yani ben ENAG rakamlarına e, dikkate alıyorum. Enflasyon şu anda yüzde yüz yirmi. Bu adamlar enflasyonu doğru ölçemiyorlar ki enflasyonu düşürebilsinler. Yani ölçmediğin bir şeyi nasıl yöneteceksin? Yani, e, yani halka e, masal anlatıyorlar.
Ama
E, halk da tabii bunlar iktisadi olarak son derece kompleks şeyler. Enflasyonu anlamak zordur. Halk gördüğünü bilir. Etiketler yükselince adam ne zannediyor? İşte yok marketçi zam yaptı, yok ev sahibi zam yaptı, yok e, şu zam yaptı, yok bu zam yaptı. Halbuki zam yapan falan yok. Olan şey paranın değeri düşüyor. Paranın değeri düşünce her şey ters tepki veriyor. Yani tahterevalli gibi düşünün arkadaşlar. Tahterevallinin bir ucunda Türk lirası otursun, bir ucunda e, ürün fiyatları otursun, mal ve hizmet fiyatları otursun. Eğer tahterevallinin Türk lirasının bulunduğu e, kolu aşağıya doğru gider, yani e, değeri düşerse e, fiyatlar yukarıya doğru çıkar, değer, e, fiyatları yükselir. E, mekanizma bu kadar basit. Yani burada mal ve hizmet fiyatlarını e, baskılayarak veya talebi kısarak da bu işi organize edemezsin. Biz bunu defalarca konuştuk. Yani kendimi tekrar etmeyi de sevmiyorum. E, yani talebi kısarak e, fiyatları düşüremezsiniz. Hatta daha yükselir.
evet.
Ee, Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş ama enflasyonun nasıl düşeceğinin çok güzel tarifini yapmış. Ee, onu da paylaşalım izleyicilerimizle. Böyle sormuşlar Hakan Ateş'e enflasyon nasıl düşer diye. O da şöyle diyor, belki biraz canımızı yakacak ama halkımızın acı reçete diye adlandırdığı maliyetlere katlanarak diyor. Yani diyor ki yine vatandaşın sırtına binerek olacak.
Yani aslında orada Hakan Ateş'e de katılmak mümkün değil. Ee, acı reçeteyi devlete uygulayacaksın. Yani e, bir ne bileyim beş milyon memur var. Bunu düşüreceksin üç milyona. Ne bileyim devletin siyasi e, amaçlar doğrultusunda yaptığı harcamaları kısacaksın. E, yani devletin harcamalarını kısacaksın. Yani beyefendilerin altından makam arabalarını alacaksın, makamlarını alacaksın, uçaklarını alacaksın. Devlet vergi gelirleriyle e, finanse giderlerini finanse edecek kadar zayıflayacak. Yani obez devletten kurtulacaksın. Onun dışında sen vatandaştan para istersen bir müddet sonra alamazsın. E, iki, bir yol daha var ama o yol tabii çok büyük beceri gerektirir. Nedir o yol? Ekonomiyi büyüteceksin. Yani ekonomi büyürse, Türkiye'ye daha çok şirket gelirse, şirketler işlerini büyütürlerse, insanlar daha çok para kazanırlarsa, daha çok insan çalışıp daha çok vergi sigorta öderse, işte o zaman devletin karşı, vergi, e, harcamalarını karşılamak daha kolay olur. Ama bunun için yapısal reformlar dediğimiz yap-, reformlar gerekir. Nedir o? Ya bir kere demokrasiye geçeceksin. Yani demokrasi olmayan bir ülkeye kimse yatırım yapmaz. Hukuk devleti olacaksın. Mesela benim ticari bir alacağımın davası üç yıl, beş yıl sürmeyecek. Tamam mı? üç haftada bitecek. Ya dava günü veriyorlar bir sene sonraya. Şimdi oraya kim iş yapmaya gelir? Ee, daha sonra e, toplumdaki bu e, iş gücünü, nitelikli iş gücünü arttıracaksın. Onların kaçmasını engelleyeceksin. Yani adamların e, yaşamayı sevdiği bir toplumsal iklim yaratacaksın. Yoksa adam ne yapıyor? Gidiyor Türkiye'de üreteceğine Almanya'da üretiyor. Şimdi düşünsene Ebru, BioNTech firması, iki tane Türk'ün firması Almanya'da kuracaklarına Türkiye'de kursalar ve aynı işi yapsalardı bugün Türkiye'nin bir sürü sorunu hallolmuş olurdu. Niye Türkler gidiyorlar Almanya'da veya İngiltere'de bu işi yapıyorlar? E, Türkiye'deki siyasi, iktisadi, hukuki iklim uygun değil.
Evet.
Bunu yaparsa halk acı çekmeden, devlet de fazla tasarruf yapmadan e, enflasyon engellenebilir.
Peki.
Ama e, şimdi büyüklerin bir sözü vardır bizde, hazıra dağa dayanmaz diye. Devlet geleni yedikçe ne kadar verirsen o kadar yer. Yani devlet dediğin aygıt doymaz bir obezdir. Değil mi?
Evet.
Onun obezitesini zincirlemediğin müddetçe hiçbir para yetmez ona. Borç da yetmez, e, işte varlık satışı da yetmez, e, vergi de yetmez, hiçbir şey yetmez.
Evet. Yok.
O zaman da işte para basar, aç kalmamak için para basar, para basınca da enflasyon olur.
Evet.
Ya bizim vatandaşımız enflasyonun obez devleti doyurmak için e, basılan para olduğunu bir anlasa tepki koyacak, tepki koyunca da bunu yapamayacaklar.
Belki de her şey değişir.
Bak Milei çok güzel şeyler söylüyor ve çok güzel şeyler yapıyor.
Evet. Peki, bugün de böyle noktalıyoruz o zaman. Hafta sonu yokuz, pazartesi günü. Umarız daha iyi haberlerle karşınızda oluruz diyelim. Herkese iyi hafta sonları. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bitlo kripto para platformu sundu.